Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhiye ileyke minel kitab ve akimis salah. İnnes salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tasna'un. Sadakallahul azim. <clears throat> Ankebut suresi 45. ayet. Bu ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'a ve bilvasıta tüm müminlere emrediyor. Diyor ki: Utlu ma uhiye ileyk. Sana vahiy edilen kitabı oku. Oku ve tebliğ et. Tilavet, okuyup başkasına tebliğ etmektir. Ve akimis salah, ve namazı dosdoğru kıl. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz fahişe ve münkerleri, İslam şeriatına muhalif olan tüm şeyleri men ediyor. Dolayısıyla <clears throat> namaz iki şeyi kapsaması gerekir. Namaz iki şeyi kapsıyor. Bir, fahişeleri ve İslam şeriatına muhalif olan her türlü kötülüğü terk etmesi, terk ettiriyor. Ve gerçek manada namaz kılan kişi bu duruma ulaşır. Nitekim bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip diyor ki, Ya Resulullah, falan kes gece namaz kılıyor ama gündüz oldu mu da hırsızlık yapıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam bunun üzerine dedi ki, bu şekilde namaz kılması, dosdoğru namaz kılması onu ondan men ettirir, o seviyeye getirir onu. Ve namazın kapsadığı ikinci şey Allah'ı zikretmektir ki bu daha önemlidir. Ve onun için demek ki namaz içinde mutlaka Allah zikredilmesi, Allah düşünülmesi, Allah'ı tefekkür edilmesi. Tabi bu da bilindiği gibi namaz içindeki ayet ve zikir ve duaların anlamlarını bilecek ve bunu tefekkür edecek. Bu şekilde Allah zikredilir inşallah. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ın zikri, namaz içinde Allah'ın zikri daha büyüktür.
Zaten bu fahişe ve münkerleri terkine sebep olur. Vallahu ya'lemu ma tasnaun. Ayetin sonunda Allah Celle Celaluhu tüm yaptıklarınızı biliyordur. Onun için ibadeti, taatı onun için yapın. Nitekim İbn Abbas ve İbn Mes'ud radıyallahu anhum bunlardan rivayet edilmiş ki kim namazında, kimin namazı onu münkerden ve fahişeden men etmese namazı onu Allah'tan uzaklaştırır. Demek ki namazı gerçek manada kılma gerekir ki neticede kişiyi fahişeden ve münker şeylerden, İslam şeriatına muhalif olan tüm şeylerden men etmesi için. Allah Celle Celaluhu bizi böylesi bir namaza muvaffak kılsın inşallah ve neticede namazımızın bizi tüm İslam şeriatına muhalif olan şeylerden men etmesini, uzaklaştırmasını muvaffak kılsın inşallah. Allah razı olsun ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.